Kriz sürecinde pek çok politika gibi ihracat politikaları da biraz şekil değiştiriyor, yön değiştiriyor. Bugün dünyanın ekonomisinde ihracatı değerlendireceğiz. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği ve tabii Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Team Yönetim Kurulu üyesi Murat Akyüz efendim, hoş geldiniz stüdyomuza, yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Şimdi gerçekten ihracat aslında tüm bu gelişmelerden az önce de aktardık, hem Amerika kaynaklı hem Avrupa kaynaklı etkileniyor. Ve politikalar yön değiştiriyor dedik ama pazarlar da biraz hareketli. Önce bir genel değerlendirmesini yapalım mı? İhracat son dönemde nasıl şekil aldı? Hangi pazarlar son dönemde öne çıkıyor?
Tabii. Avrupa Birliği geçtiğimiz dönemlerdeki sıkıntıyı halen devam ettiriyor maalesef. Ve ihracatımız, Avrupa Birliği'ne olan ihracat halen gerilemeye devam ediyor. Sadece ilginç şekilde sadece bu aydan itibaren biraz daha gelişmeler var bu pazarlarda. Herhalde biraz daha artıya doğru çıkacağını göreceğiz. Ama AB geriye giderken Afrika pazarlarında halen bir artış söz konusu. Arap Baharı'nı yaşayıp demokratikleşmeye daha yakın olan ülkelerdeki ihracatlarımız çok daha iyi seviyelerde. Maalesef komşularla ciddi sıkıntılarımız devam ediyor. Suriye öncelikli olmak üzere artık ihracat yapamaz konuma geldi. Irak'ta halen ihracat devam ederken diğer yandan yeni konulan bazı standartlar ve test zorunlulukları buraya da ihracatı istenilen hızda artırmıyor. Halen artış ivmesi devam ediyor ama bizim beklediğimizin daha altında devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri, Güney Amerika, Uzak Doğu biraz daha gelişen pazarlarımız şu anda gelişmeye devam ediyor. Zaten ihracatın dengesini de artısını da biraz o bölgelerden alıyoruz diyebiliriz.
Peki biraz global bakarsak olaya, ülkelerin politikaları bu süreçte nasıl yön izledi? Avrupa ciddi anlamda kötü durumda.
Çok.
Euro bölgesini biraz değerlendirmek gerekirse ülkeler nasıl bir yön çiziyorlar? Biz başka pazarlara yöneliyoruz Türkiye olarak ama onlar ne yapıyorlar bu süreçte?
Maalesef onlar zaten bu sıkıntıyı pazar çeşitliliğini yapmadıklarından dolayı çekiyorlar. Türkiye'yi Avrupa Birliği üyesi olarak görmeyen Avrupa çok fazla kendi içinde bu ticarete yoğunluk vermişti. Bunun sıkıntısını çekiyorlar. Türkiye Avrupa Birliği'nden o samimiyeti görmediğinden dolayı kendisini farklı pazarlara da ne olur ne olmaz diye vermeye devam ediyordu. Bunu biz özellikle şu kriz sürecinde bir artı olarak gördük. Ama işte Euro'daki değerlenme de diğer taraftan işte Türkiye ihracatçısını biraz daha farklı yönlere itiyor. Neden? Çok istikrarlı bir euro ile karşı karşıya değiliz. Bazen çok artıyor, bazen çok düşüyor. O yüzden farklı dolar bazlı ya da kendi kuru üzerinden dahi ihracat yapılabilir pazarlara ağırlık vermeye çalışıyor ihracatçılarımız.
Peki öne çıkan sektörler, en çok zarar gören sektörler, biraz da sektörel açıdan değerlendirelim mi ihracat bu süreçte?
Eğer alt sektörlerden bahsediyorsak mineraller, organik inorganik kimyasallarda bir gelişme var. Onlar liderliği her zaman devam ettiriyorlar. Hemen arkasından katma değeri oldukça yüksek olan plastikler ve kauçuk sektörü yine oldukça iyi seviyede gidiyor.
Hı hı.
Hemen onun arkasından boya sektörü oldukça başarılı. Diğer taraftan kozmetik sektöründe gayet güzel gelişmeler var. Hatta yurt içinde de çeşitli satın almalar, yabancı satın almalar artık ilaç firmaları gibi duymaya başladık. Daha da artarak da devam edecek. Bu yönleriyle öne giden sektörlerimiz kısaca bunlar diyebiliriz ama tabii baktığın zaman 14 tane alt sektörde var.
Tabii aslında ekonomik anlamda yaşanan sıkıntıların yanında az önce biraz kısa geçtiğiniz Arap Baharı'nı da konuşuyoruz.
Evet.
Bölgede siyasi gelişmeler ekonomiyi etkiliyor. Tabii kriz de aslında bir yandan liderleri de koltuğundan ediyor son dönemde, son süreçte.
Evet. Evet.
Arap Baharı'nı biraz daha açalım mı? Bölgedeki gelişmeleri nasıl okuyorsunuz?
Şimdi Libya'ya örneğin Kaddafi döneminde gittiğimiz zaman herhangi bir taksinin içerisinde bile Kaddafi sözü geçtiği anda taksi şoförü dönüp bizim Kaddafi'den bahsettiğimizi düşünerekten hemen susun diye bize o şekilde hemen bir telkinde bulunurdu.
Hı hı.
Tabii böyle bir ortamda nasıl siz rahat ticaret yapabilirsiniz bilmiyorum. Çünkü demokrasi olmayan bir ülkede her an değişebilir kurallar, işte bir gecede değişebilir bazı yönlendirmeler maalesef ihracatçıları da rahat ettirmediğinden dolayı bu pazarlara yeterince de ilgi yoktu. Ama şu son dönemlerde özellikle Libya öncelikle, hemen ardından Mısır, bu bölgelerde çok ciddi artışlar, ihracat artışları devam ediyor. Şimdi yaklaşık 4 sene öncesine kadar bizim ilk 3 pazarımız mutlaka iki Avrupa ülkesi, bir tane de Rusya diyebilirdik. Bunlar Almanya, İtalya, Rusya. Bu çok standarttı ama şimdi deseniz ki işte birinci pazarınız hangisi? Ben size hemen Mısır diyeceğim. Hemen onun arkasından İtalya halen yerini korumaya çalışıyor. Irak var. Irak'tan sonra Birleşik Arap Emirlikleri gibi öncelikli olarak Arap Baharı'nı yaşamış olan işte Mısır, hemen arkasından işte Libya, onun ardından Irak. Bu gelişen pazarlar bizler için. Suriye'de sıkıntıların kısa zamanda çözülmesini bekliyoruz ama maalesef gidişat biraz daha uzun süreceğe benziyor bu bölgenin.
Evet.
Yine Arap Baharı'nı yaşayan işte Tunus olsun, yine çevre bölgelerde biraz daha Kuzey Afrika ülkelerinde gelişmeleri birebir takip ediyoruz.
Evet. Şimdi tabii bu arada borsada kapandı. Hemen son durumu aktaralım. 66.675 puandan kapattı günü ve kapanışa doğru da aşağı yönlü eğilimdeydi.
Aslında ihracatta rekabetin biraz da gelişimini konuşmak lazım. Rekabet ortamının bozulduğunu düşünenlerden misiniz dünya geneline baktığımızda? Ve tabii Türkiye özelinde de Avrupa Birliği'nin sıkıntılarıyla birlikte Gümrük Birliği'nde tabii konuşmak lazım.
Evet.
Gümrük Birliği bağlamında Türkiye'nin özellikle üçüncü ülkelerle yaşadığı sıkıntıları da biraz açalım mı?
Zaten siz bizden çok daha fazla duyuyorsunuz. Çünkü gerçekten burada artık haksız bir rekabete doğru gitmeye başladı bu iş. Biz bu anlaşmaları imzalarken böyle bir ticaret yapısında değildik. Ağırlıklı olarak Avrupa Birliği'ne bağımlı, artı Avrupa Birliği'ne de ihracat yapan bol bol bir ülkeydik. Fakat şu anda bakıyorsunuz artık %40 seviyelerinde Avrupa Birliği'nde ihracat yapıyoruz. Ama onun çok daha üzerinde Avrupa Birliği'nden ithalat yapıyoruz. Diğer taraftan işte Meksika'ya gidiyoruz. Meksika'da ihracat yapacağımız zaman karşımıza gümrük duvarları çıkıyor. %10, %20. İthalat yapalım dediğimiz zaman %0 gümrük. Peki bunun sebebini araştırıyorsunuz. Diyorlar ki Avrupa Birliği ile bizim yaptığımız anlaşmada siz üçüncü tarafsınız. Üçüncü taraf olduğunuzdan dolayı da biz eğer anlaşmayı istersek imzalarız, istersek imzalamayız. Bu yönüyle maalesef çoğu ülke bunu bir avantaj olarak kendi yönüne çevirmiş ve bizler ne ithal edersek sıfır gümrükte ama ihraç edeceğimiz zaman aynı ürün kaleminde dahi olsa %20'lere varan gümrük oranlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu ihracatçımızın cidden yolunu biraz tıkıyor. Bu yönleriyle Avrupa Birliği ile tekrar bazı şeylerin oturup konuşulması taraf.
Yeniden gözden geçirme diyecektim ben de tam.
Mutlaka ya burada işte şapkamızı tekrar masanın üzerine koyup evet şu işi tekrar bir baştan ele alalım dememiz lazım. Neden? Çünkü biz bunları konuşurken, bunları pazarlık ederken 2010 yılı itibariyle biz çoktan artık vizelerin kaldırılmış olduğunu, işte çoktan üçüncü ülkelerle olan sıkıntıların çözülmüş olduğunu, çoktan bizlerin ürünlerine çeşitli yaptırımlar uygulanmayacağını düşünüyorduk ama hepsi tümüyle bir sanki Türk düşmanlığına böyle dönüştürülmeye çalışılan, işte Türk ihracatçısına engel koymaya çalışan bir AB ile karşı karşıyayız. Ve tabii bu engeller çıktıkça Türkiye daha fazla Afrika'ya yaklaşıyor, daha fazla Orta Doğu'ya yaklaşıyor, daha fazla Rusya'ya yaklaşıyor ticaretiyle. Ama bizim amacımız Avrupa Birliği ile yapılan anlaşmanın amacı bu değildi. Biz bu yönüyle hiçbir zaman düşünmedik ve Avrupa Birliği'nden gelen yatırımcı da bize AVM açmak amaçlı, süpermarket açmak amaçlı bakın Türkiye'ye yatırım yapıyorum deyip Türk insanının ürününü alıp yine Türk insanına satan ve buna da yatırım adını veren bir mantaliteyle de biz karşılaşacağımızı düşünmüyorduk. Bu yönleriyle gerçekten bizler rahatsızız. Bunun da en kısa zamanda çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii hükümetimiz de bu konuda oldukça hassas, sağ olsunlar. Bizlerin de bu sıkıntılarını birebir taşımaya çalışıyorlar ama biliyorsunuz Avrupa Birliği çok yavaş ilerleyen bir platform. Özellikle bu kriz ortamından sonra daha da ağırlaştı. Hatta hiç gelişmemeye başladı.
Bu yüzden biraz daha zaman alacağını düşünüyoruz bunların. Ama biz boş durmuyoruz. Biz pazarlarımızı çeşitlendiriyoruz. Hatta şu anda bir ekibimiz bugün itibariyle Şili'deler.
Hı hı.
Rekabetçilikten bahsettiğiniz rekabetçinin artırılması üzerine bir proje yapıldı ve 40'a yakın firmamız bu projeye başvurdular.
Evet.
Bunun ardından Brezilya'ya geçiyorlar. Bu bölgelerdeki 17 firmamız görüşmelerini devam ettiriyorlar. Amacımız tümüyle ihracatımızı o bölgelere artırmak.
Çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Yönetim Kurulu Başkanı ve Tim Yönetim Kurulu üyesi Murat Akyüz sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ve bugünlük de dünyanın ekonomisini burada noktalıyoruz. TRT Türk Ekonomi Twitter adresinden her tür görüş, öneri ve sorularınızı bize gönderebilirsiniz diye bir hatırlatma yapalım. Ve yarın yine aynı saatte karşınızda olacağımızı söyleyerek dünyanın ekonomisini noktalayalım. İyi akşamlar.